Merhaba, günaydın değerli yatırımcılar. Osmanlı Yatırım Günlük Bülteni'ne PiyasanınSesi olarak karşınızdayız. Bugün 16 Nisan Salı. Güne 9759.28 seviyesinden başlayan BIST 100 endeksi gün içinde en düşük 9679.80, en yüksek 9823.53 seviyesinden işlem görürken günü 134.39 puan düşüşle 9679.8 seviyesinden tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek seviyesi 9632 seviyesinden geçmekte olup son kapanış bu seviyenin %0.49 üzerinde gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla 9776, 9871 ve 9919 seviyelerinden geçmekte olup son kapanış öncelikli direnç seviyesinin %0.99 altında gerçekleşmiştir. 5 günlük hareketli ortalama 9592, 14 günlük hareketli ortalama 9328, 50 günlük hareketli ortalama ise 9005 seviyelerinden geçmektedir. Bu aşamada bu hareketli ortalamanın üzerinde hareket edildiği dikkat çekmektedir. Son kapanış 5 günlük hareketli ortalama seviyesinin %0.91 üzerinde gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem gününe göre %149.59 yükselişle 66.5 milyar TL artarak 110.87 milyar TL düzeyinde gerçekleşmiştir. Son 5 işlem gününde ortalama işlem hacmi 99.41 milyar TL olarak gerçekleşirken son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre %12 artış dikkat çekmektedir. BIST 100 endeksi içerisinde 26 hissenin fiyatı artarken 71 hissenin fiyatı düşmüştür. 3 hissenin fiyatı ise önceki güne göre değişmemiştir. Herkese sağlıklı günler, bol kazançlar dileriz.